Evet arkadaşlar yine üçe başladık.
Evet. Başlat. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arda, bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition serimizin ekiple birlikte üçüncü bölümünü çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte bilmiyorum Ege oynayacak bu sefer de.
Evet. Neyse.
Arkadaşlar
Yeterli la bu kadar. Neyse gidelim biz. Evet arkadaşlar, e, yapay kömür yapacağım. Yapay.
Odun kömürü yapay değil.
Ya o abicim ne ona yapay kömür diyorum. Sana ne ya?
Minecraft'ın doğal ismini söyle. Biz de Minecraft söyle.
Oo, kapının içinden geçtim baka bak. Abi nasıl yapılıyordu?
Basınç plakalı.
Yok abi şeydi.
Beni
He, şeyde yapılıyordu.
Ne?
Abicim odunla atalım.
Tamam.
At at at.
Şunları al.
şu an biz de videoda.
Abicim.
Şu an biz de videodayız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi
Biz de varız.
Merhaba.
e, yapay kömür yapılıyor şu anda.
Biz de videodayız.
Yapay.
Dayı.
Beklemeyelim ya.
Evet neyse gidelim.
Tamam gidelim.
Biz de şey inek bulalım da öldürelim ya.
Gece olacak mı? Yok. Saat kaç ki oyunda? F P S yirmi sekiz yok. Çok düşük. otuz bire çıktı. otuz bir lan.
Ölebiliriz.
Gelse diyor.
yirmi sekiz.
Bence şu atı item ya.
La F P S A, F ya hayır ya.
La
Tamam.
sekiz sekiz şey şey ladder gerekiyor şey bilmek için.
Eşek bulak eşek. Aynen. O ladder de çok zor yapılıyor.
Ladder'sız da o ladder'da bulunuyor.
Abi hay
Bende de var.
Chest'lerde. Ladder'ı.
aynen çok zor bulunuyor. Neyse biraz şunlardan.
Uygulama.
Abi şey yok mu la?
Ya madeni inek bu bölümde de.
Olur.
Kimse inmedi. Ha?
Tamam. Madene inelim.
Tamam dördüncü bölümde de Furkan oynayacak.
Yuveko videoda dört kişi var.
Evet arkadaşlar nerede maden yapalım Hasan?
Ya in bir yere şurada işte.
Hasan alabilir miyim?
Kürekli. Hayır. Elleme ya.
Öğretmenim videomuza çıkıyor.
Çıkmıyorum.
Canlı yayına çıkıyor. Biliyorum canım.
<laughs> Canlı yayın.
Sen çekersen sevinirim.
Saçım göz. Gel. Hadi.
Abicim bu ne ya?
Ege in işte.
Ege bir şeyler yapın.
Hayatımda ilk kez oynuyorum ben.
Ben ben
Bir şeyler ye.
Normalde ben de ilk kez oynuyorum tablette.
Oğlum madem falan yap. Bir şey Acıktınız. Acıktınız.
Abi acık yanımızda et var ya.
Biliyorum yine diyorum ya.
Neyse Hasan yapsın bunları.
ben mi yapayım?
Yap abi. Birazcık daha sonra bana ver, ben ne yapacağım?
Aşağıya doğru böyle.
Meşale.
Meşale lazım. Evdeki yapay kömürlerden.
Yapay kömürleri alalım o zaman.
Onlardan oluyor mu ki meşale?
Oluyor.
Oluyor. Ben yaptım.
Tamam o zaman çıkalım.
Hadi eve çık. Gözükmüyor zaten.
Ev nerede? Evin uzağına yapmışız ha madeni de.
Olsun olsun.
Ee, bir altmış dörtlük çubuk alalım. E, kömür de olduğu kadar alalım.
Ay bir altmış dört yetme şey ya. Allah.
Fazla mı?
Bizim chest'te var bayağı bir.
iki altmış dörtlük, üç altmış dörtlük falan var bizim için.
Üç tane, üç tane.
Dokuz.
Ne?
Kim alacağız onları?
Heh. Ver abi. Aynen torç.
İyi, dörder dörder oluyor ya.
on iki. Evet.
Yeter bize.
Hemen maden alanımıza gidelim ve Ege'ye verelim.
Kim bal kabaklarını yerleştirdi hangi bölümde?
Vallahi ben yerleştirmedim.
Hmm, kendisi büyümüştür. Ama köylüler ekiyor ya.
Dördüncü bölümde ben. Yaktın beni mahrem. Yaktın beni mahrem.
Aa, maden yerini unuttuk.
Lan nereye yaptık biz madeni?
Abi gel şurada.
Ha buldum. Yaktın beni mahrem. Lan nereye yaptık?
<laughs> Oğlum gel lan gel bakalım.
Lan madeni nereye yaptık?
Bundan sonraki bölüm bende kardeş.
Gel bakalım.
Hayır ben de.
Ben de.
Efe senden çektik ya.
Ben çıkıyorum.
E, e, şeye çekeceğiz.
Ya.
Abi ver bakalım ben bulayım bir.
Furkan'dan sonra ben de o zaman.
Efe sana da çektik ya birinci bölümü.
Olsun.
Abi ben bulayım.
Furkan'dan sonra bende olsun ya. Çok kişi olmasın.
Tamam Enes de çeker.
Video çekmeyelim artık.
Abi vereyim.
Furkan'dan sonra videoyu çekmiyoruz. Niye?
Furkan'dan sonra video çekmeyeceğiz. Başka dört bölüm çekeceğiz.
Aynen abi.
Ama Furkan'dan sonra ben oynuyorum.
Ve çok fazla oldu.
Niye? Ben oynuyorum. Furkan'dan sonra. Furkan'dan sonra ben. Hasan ben mi oynuyorum Enes mi?
Ben internet olunca eve gidince ben bizim
Beyler bu ne lan?
Ben mi oynuyorum Enes mi?
kum kum su su.
Hasan, Furkan.
Atlama çıkamazsın oradan sonra.
Furkan'dan sonra ben mi oynuyorum Enes mi?
Bulamadın mı? Ege
Bakıyorum.
Hasan Furkan'dan sonra ben
sen iyice dağla ve taşlara uğraş.
Abi boş ver ya.
oynamıyor mu? Hasan Furkan'dan sonra ben Hasan ben oynuyorum ya.
Ki işte yap bir yere.
Hasan ben oynuyorum ya Furkan'dan sonra.
Bir tane daha yaparız.
Ha?
Ben oynuyorum ya Furkan'dan sonra.
Efe sen kaç kere oynadın? Tamam oynarsın gene.
Evet. Al, al diyorum oğlum.
Öp ya. Abi yap bir yere ya gene. Bir şey olmaz.
Kaybettik. Görmüyorsak şu an görmüyorsak.
Hasan sen bana abone olsana kanka.
Aboneyim.
Vallahi.
Ben Furkan'a aboneyim.
Furkan Tekin mi?
Furkan.
Selam gençler.
Böyle üstünde kitap resmi var. Ona mı?
Yok.
Torç koyalım.
Aa küvek kırıldı.
Üstünde e, resim olacak. Kitap resmi. Ahmet Ümit yazıyor. Ona
Abi ya yapma şunu ya. Gel ben kazayım biraz daha.
Tamam.
Ege kalsın. Hasan Ege'de.
Al.
Abicim torç, torç lazım.
Ben bir su içeyim ya. Nasıl vakit bulduk bu kadar yemin ederim.
<laughs> Oğlum en azından dersler boş.
Yapma be.
Yoksa
Ben bütün dersler dolu geçecek diye korkuyordum.
ben ne? Ben
Uğur nasıl gidiyor video?
kırılır mısın? Evet şöyle. Kırıyoruz arkadaşlar.
Biz dört tane bölüm çektik.
Evet.
Bir, üçüncüyü Mert'e çektik.
Şöyle. İnşallah düzgün bir yere gideriz ya. Vallahi bu kazma da kırılacak. Neyse şunu.
Sabına hinana sabına hinana sabına hinana şepati
Şöyle. Bu kazma da kırılacak vallahi.
Aynen.
Vallahi dayanamıyor. Kır Abi ikisini bir de kırdım mı kıramamışım.
What the
Yeter bu kadar on dokuz tane.
Tamam o zaman çıkalım.
Çıkalım.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Kaç tanecik torç kullandık? İki tane.
Bu ne lan?
Aha. Lan.
Gözüküyor. Aa, şurada bir şey gözüküyor. Oraya doğru gidelim.
Aha örümcek.
Evet arkadaşlar, madende uğraşırken gece olduğu hiç belli değildi.
Örümcek bize vuruyor.
Örümcek avlayın. Aa örümcek. Aa ne güzel şey çıktı. Örümcek avlayın.
Efe ölüyorduk. Neredeyiz lan?
Seri biter.
Hay bu ö, ö. Lan ev nerede? Hah.
Abicim çık yukarıya, çık yukarıya.
Gördüm. Gördüm. Bu taş burada kalsın, biz görürüz belki.
Allah.
Ha şu ev.
Abi hızlı gidelim. Çok sıkıntı bir yerdeyiz.
Buldum evi.
Meşale koy ya.
Hemen hemen yukarıya uyumaya.
Kapıyı kapat.
Oh.
Oğlum kapı açık kal.
Kapanıyor. Biz pressure plate yaptık Efe'yle.
Evet uyuyalım, madene gideceğiz.
Ege al. Uyanalım. Madene gitmeyelim. on dokuz tane taş elde ettik.
Aynen. Tövbe Allahu Ekber.
Ya düşeceksin, düşeceksin.
Nerede doğuruyorsun oğlum sen?
Dördüncü bölüm Furkan Tekin'le.
Aşağıya.
Sen biliyor musun bunu?
Aman aşağı inme ya, geç şuradan. Of.
Ege üç buçuk, iki, iki buçuk kalbimiz var.
Geç.
Açız da yemek ye yemek.
Tamam oğlum bir.
Ya o, o shift'e basıyor. Bununla çıkacağım, boğulacağım.
Neyse boş ver.
Ege yemek ye, geç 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 geç. Ye ye ye. Aa iskelet. Kaç kaç, öleceğiz yarım kalp. Evet Ege ne yapıyorsun?
Oğlum suya gir lan. İskelet suda elli.
Yarım kalp. Yarım kalp işte.
Tamam olsun oğlum, bir şey mi olacak? Evin yakınında öldü.
Eşyalarımızı kaybettik.
Ver ver.
Hayır.
Getir, ben eşyaları alırım.
Buradalar oğlum. Oğlum evin yanında dur.
Oğlum hepsini alamayacağız. Belki baltayı kaybedeceğiz.
Hasan.
Nerede ya?
elli iki toprak çıktı. elli iki toprak.
Ya onlar önemli değil bize.
Bu eşyalarımız önemli.
elli iki toprak ne alaka çıktı lan?
Balta olsun yeter bana.
Olsun olsun.
Ege ya. Aa balta.
Aa, abi adam balta dedi, ballı geldi. Balta geldi <laughs> çocuk.
Lan yukarı çık. Öleceksin.
Ya Ege dur, şey, şeyimiz var. Ha şimdi ben senin ağzını ettim ben.
Ha benim değil, Arda Turan. Adam baltayı buldu.
Nerede lan o iskelet?
<laughs>
Şimdi gelsin bakalım bana.
Abi iskelet.
P V P'ye gel lan, P V P'ye gel. Hoppala. P V P'ye gel, P V P'ye. Vurdu lan. La vurursan ne olacak lan? Hoppala. P V P'ye gel sıkıyorsa. Sıkıyorsa P V P'ye gel.
Abi kemik tozu yapalım.
İşe yarar.
Aynen. Kemik tozuyla bitkileri büyütebilir.
Selam.
Başka eşya var mı?
Buralarda biliyorum.
Kazmamızı da bulduk. Diğerleri önemli değil.
<laughs> E ben de aldım.
Chest'imiz.
Abi şu köylüyle takas eden bakalım neler varmış.
Takas edilmiyor bunlar.
Öldür o zaman.
Mod var. Modu yüklemek lazım ama onda internet istiyor.
Neyse gidelim bakalım.
Ne?
Silah modu yükleyeyim bence.
Dördüncü bölümde geçelim.
Kaç dakika olmuş lan?
On bir.
Arkadaşlar biz burada videomuzu bitirelim.
Selam. Görüşmek üzere. Burada dördüncü bölümü çekeceğiz şimdi.
Selam.
Görüşmek üzere. Bye bye.